Antalya Büyükşehir Belediyesi kortları yenilendi. Bugün ilk defa açılan kortları sizler için deniyoruz. E hadi başlayalım.
Biz başkanımızın talimatıyla her yaşta insanımıza spor yaptırmak üzere aylık ortalama bin bin iki yüz kişinin kullandığı bu tenis kortlarında sabah sekizden gece yirmi üçe kadar vatandaşımız yararlanıyor bu kortlardan.
Önceden çok kötüydü. Yani yerler hep e, taşlıktı. Şimdi gayet güzel.
Sürekli oynayan biri olarak evet çok fazla kullanılıyor ve tabii yağmurdan, Antalya şartlarının, havaların havasından dolayı çok fazla yıpranıyor. Kalkmalar, kopmalar vardı. Bayağı sakatlığa yol açabilecek seviyedeydi. Şu anda gayet güzel. Ben de sabırsızlıkla açılmasını bekliyordum zaten. İlk günden geldim, buradayım.
A B B Spor Hizmetleri nokta com adresinden müracaat ediyor vatandaşlarımız. Sistem otomatik olarak saat tahsis ediyor. İstediği gün ve saatlerde oynayabiliyorlar. Bizim bütün spor tesislerimiz halka açık ve ücretsiz.
Antalya için çalışıyoruz.